Efendim merhabalar. Tasavvuf Farsçasına giriş derslerimizin kavramlar bölümünde bugün dem kavramını konuşacağız. Bu kavram Farsça bir kelime olup kelime manasıyla zaman demektir. Tasavvufta ise iki yönüyle kullanılmaktadır. Hem zaman manasında hem de şeyhin nefesi manasında. Zaman manasına gelecek olursak sufilere göre her şeyin bir iç manası, bir batını olduğu gibi zamanın da batını, iç manası an kavramında gizlidir. Yani Allah her an, yani her dem, her nefeste bize yeni fırsatlar sunmaktadır. Yeniden yenilenme fırsatı ve ona bir adım daha yaklaşma fırsatı sunmaktadır. Bizler de bu demleri, bu anları değerlendirdiğimiz ölçüde zamanın iç manasını yaşamış ve ömrümüzü bereketli hale getirmiş oluruz. İkinci manasıyla ise şeyhin nefesi manasına gelmektedir dedik. Buradaki nefesten kasıt şeyhin sohbetleridir elbette. Yani bizler bir mana ehliyle karşılaşana kadar şu kalplerimiz çorak toprak gibidir. Onunla karşılaşıp onun nefesi mahiyetinde olan sohbetlerini dinledikçe kalplerimizdeki o çorak toprak artık bir gül bahçesine dönüşmekte ve yeşermektedir. Bu şekilde de efendim şeyhin nefesi demiyle bizler olgunlaşmaya başlarız. Öyleyse efendim dem bu demdir, dem bu dem. Bir sonraki kavramımızda buluşmak niyazıyla.